Herkese merhaba arkadaşlar, Matlar Diyarı'na hoş geldiniz. Bugün serimizin dokuzuncu videosundayız arkadaşlar. En son bildiğiniz gibi reytingimizi dokuz yüz yetmiş beş yapmıştık baba. Bugün artık ufaktan bin reytinge doğru geçmek istiyoruz. Bakalım rakibimiz nereden gelecek? dokuz yüz altmış üç Hindistan. Ben şöyle bir başlayayım. Tamam, o rakip merkeze piyon sürdü. Yok çoban matı ya. Tamam, şöyle piyonu zaten süremiyor şimdilik. Bu rakip. Ben şu fili alayım ya. Ben şu fili alayım mı? Hadi bir tur daha bekleyelim. Eğer bir şey göstermezse tamam, bu fili alalım abi. Şu atı şuraya gelecek. Şu atı kov. Çok cırt da. Biz şu fili alalım baba. Şu filimizi aa, o fili boşta bırakıyor ha. Abi hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Biz şunu alırsak nasıl geri döneceğiz? Onu almayabilir miyiz? Almayabilir miyiz? Yok, alalım. Niye almayalım ya? Alalım. Atımızı da buraya çekelim. He. Sonra da şuradan. Hmm, tamam. Fille kovalım orayı. Hmm, onu oraya çekti. Aslında bir değişim teklif edelim mi ya? Bir değişim mi? Ya da Fianchetto gelişip rok atalım abi. Dur lan, şurayı istiyor. Bir değişim teklif edelim. Zaten bir taş öndeyiz. Değişirse ne mutlu. üç kırk beş. Benim süre azalmış lan. İnternet mi çıktı? Tamam. Al abi al. Ben zaten bir taş öndeyim. Ee, fili şuradan gelişelim. Tamam, şuraya gelsin. Oraya gelmesi bir şey ifade etmez. Tamam. Bedava piyon. Hatta şunu alalım biz direkt ya. Uzun rokun da çok bir şey kalmadı. Artık rok da atmayabiliriz de. Zaten oyun sonuna girdik. İki file direkt bir at. Çok net üstünlük var. Tamam, rok işi boş ver roku. Zaten sonra rokun çok bir şeyi yok. Çok bir hikayesi yok yani arkadaşlar. Şunu da vurabilirim ha direkt. Tamam, vuralım abi. Orayı açalım. Taş öndeyiz. Direkt oyunu basitleştir. Şunu al. Onu alırsa şunu al. Burayı hızlıca kazanalım yani. Tamam. Nereye geri dön?
Şahın önüne bakacak şekilde. Bir geri dönelim. Tam o yalandan sürsün. Biz açık hatta gelip şuraya doğru bir hedef alalım. Tamam. Şuraya vurmak istiyoruz. Oraya doğru çiftlemece. Şurada ikinci kalemi geleceğim. Ee, terk olması lazım bence ama hani devam ediyor. Olabilir. Okidoki. Oo baba. Geri çeksek kale ne olacak burada? Şöyle çekelim o zaman. Şöyle bir çekelim. Diğer kalemizi şuraya gelelim. Baskıya devam baba. Tamam, ikinci kaleye gel. Şuraya alacağım. Orayı tutamıyor mu? Tutamıyor. Orayı da aldık. Ee, şah çek. Şuraya al. Tamam. Şu piyonu nasıl savunacaksın? Ha, o şekilde piyonu tutmaya devam. Tamam, şu piyona bir bakalım hızlıca. dokuz yüz yetmiş beş, dokuz yüz altmış üç. Burası zaten muhtemelen bize kayıptır derken, kazançtır derken bir hata daha geliyor ve kaleyi de aldık. Abi terk artık ya. Vallahi terk artık. Tamam. Bir beraberlik umutları mıdır? Yani gerek yoktu Belhanlı. Alalım. Geri çekilelim. Aa bak. Mouse kaydı ha. Abi büyük maç olsa şimdi belki de maç kaybedeceğim ha. Tamam, beraberlik yok. O şu an pat falan arıyor da. O köşede gidip gelecek kendine. Oraya geçemiyorsun zaten. Hatta ben direkt vezirimi çıkayım. Ne? Nasıl lan? Abi git ya. Ya abi. Ya anasını satayım ya. Abi bu nasıl maç ya? Ya Allah aşkına. Bu sefer de Premium'dan girdik ya. Allah aşkına ya. Ya yüz bin defa benim maçım diye. yüz milyon defa kazanacağım maçı Allah aşkına ya. Çok büyük amatörlük ya. Çok çok büyük amatörlük ya.
Abi ya. Ya hak edip beraberlik olsa hadi neyse. Kendi maçımı kaybediyorum baba. Nereye? Tamam, aklı sıra baskı kurmacı. Ben bir piyonu kırptım bile. Tamam, o zaman burayı hızlı hızlıca yenelim. Ee, telafi. Telafimsi. Abi şu kafayla mat olacak ha. Bak ne yapacağım. Eğer yanlış bir şey yaparsa şu piyonu sürüp atı gelip çok güzel ya. Budur be. Budur ya. Tamam, kalemizi de aldık şöyle. Tamam, geçen maçın acısını çıkarmış olduk böylece. Terk. Tamam, hemen zaten iki dakikada falan kazandık herhalde. Şeye geldi. Acısını çıkardık. Arkadaşlar ben bu açılışı çok seviyorum bu arada. Bunun ismi e, ne açılışıydı lan? İngiliz açılışı mıydı? Bilmiyorum. Açılışın ismini bilmiyorum ama önce şuraya açıyorum. Hani Sicilya. Beyazdan Sicilya gibi bir şey. Tamam. Tamam. Ondan sonra mesela şuraya açıyorum. O köşeye bakıyorum. Tamam, çok güzel. Ee, şu piyona doğru bir bakalım. Piyonu sürerse hmm, sürmüyor. Rok atalım biz. Rakip hatalı oynamadı şimdiye kadar. Tamam. Onu alalım. Ee, ben ondan sonra atımızı gelip şöyle iki ile üç ile basalım atı. Şey piyona. Piyonu korumak için şunu sürebilir. Onu da alacağız. Tamam. Şu piyon izole piyon. Mesela o piyonu nasıl tutacaksın artık? Hmm, şunu iki sürerse alacağım. iki sürerse yanlış mı oluyor? Yanlış gibi.
Tamam. Bir piyon kırptık. Bir piyon öndeyiz. Atla alırsa ben şunu alayım mı? Ben direkt şurayı alayım ya. Oraya alırsa da yok. Aynen atla direkt alalım. Ve şimdi de şu veziri isteyip ya da atla isteyip veziri değişebiliriz. Oyun sonunda şey yaparız. Ee, üstünlüğümüzü belli ederiz yani. Vezirleri değişebilir. Tamam. Şimdi şuraya gelip şu piyona basacağım. Bakalım bu ne yapacak. Oo baba. Böyle olmaz ki. Güzel gidiyordu bak. Güzel gidiyordu. Hızlıca bir terk gelir mi? He, o şekilde mi? Böyle olmaz. Şimdi buna nasıl bir tarife uygulamalı? Şuraya gidersek eğer. Tamam mı? Hem şu piyona basarız değil mi? Hem de orada. Tamam şuraya gidelim ha. Şu ata vurabilirim. Ha. Direkt karışıklığa gerek yok bana vallahi. Vur abi, hatta vur. Zaten dümdüz bir taş öndeyiz. Şova gerek yok. Şunu şuraya çekelim. Kale inerse zaten tık diye vuracağız. Hmm, tamam. Tamam. Sen yeter ki iste baba. Oğlum şunu şurada sıkıştırmıyor muyuz? Yok, şurayı istiyor. Şurayı istiyor. Alsın. O oraya alsın. Ben de gideyim şuraya alayım ha. Hatta biz de şuraya gelip şuraya alalım. Şuraya alalım, zaten orası zaten bizim. Şurası zaten bizim. Orayı koruyamıyor yani. Hmm, tamam. Tam piyon değiştik. Oyunu sadeleştirmece. Piyonları sürelim. Elimden geldiğince taşlarımı siyah kareye koyuyorum çünkü ee, şey adını veriyorum. Onun fili beyaz olduğu için bize sıkıntı yaratabilir. Kalkıp da şah at çatalı yemek istemem mesela.
Şimdi atımızla piyon toplamaya çalışacağız abi. Oo, şuraya gelsene. Dur, atı istiyor. Piyonu isteyelim bir şekil. Piyon alırsak geri döner miyiz? Bin defa döneriz be. Şuraya gelelim. Tamam, atımızı kovalıyor yalandan. Şimdi şu piyonu istiyorum. Ver baba, ver ver. Hepsini ver. Hepsini ver. Gönder abi, gönder. Şu atı versem bile dört üç piyon üstünlükle kaldık yani. Oo. Sür abi sür. Atı alsın o. Hadi yok, atı almasın lan. Sen hızlıca olay yerine doğru git. Olay yerine doğru nasıl gideceğiz? Şuradan bir sürelim. Bir onu süreceğiz, bir onu süreceğiz abi. Tamam. Burası bize kazanç artık yani gördüğünüz gibi. Artı yedi alacağız. Olsun mu? Olsun abi, olsun. Artı yedi olur. Şöyle gelelim biraz daha. Hızlıca sürüp kazanalım abi. Tamam. Şah orada mat olmasın lan. Hmm. Şunu şuraya çekelim abi. Şuraları falan da kontrol. Bu sefer de berabere yapmayak ama ha. Geçen maç ne oldu baba öyle ya? Ya bir milyon defa kazanacağım maçı nasıl verdin ama oradan? Olacak iş midir ya? Tamam, biz gidiyoruz. Abi şunu sürsem mat mı oluyor lan? Abi bir tek şuraya gidebiliyor lan. Yok, bir tek şurası var. Dayı sen vallahi mat olacaksın gibi ama. Hmm. Piyonları vurmaz herhalde diye düşünüyorum ben. Atımı şuraya geleyim. Neredeyse mat olacak. Tam şuraya vur işte oğlum. Şuraya başka çaren yok. Atı şuraya geldikten sonra tamam. Şimdi vuracaktır büyük ihtimalle. Oyunu boşa uzatıyor da yani. Neyse. Belki berabere umudu, pat umudu olabiliyor bazen. Yaşandı mı yaşandı baba. Kimi kerizler gidip <laughs> ya premium yapma abi ya Allah aşkına ya. Yapma abi premium'unu. Başlatma premium'una da ya.
Hemen bakacağım, gidebilecek kare var mı? Hiçbir şey vermiyorum abi sana. Şöyle pat şeyinde şeye bakacağım. Hani gidebilecek kare var mı? Bir kare gözüme çarparsa direkt tamam. Veziri çıkıyorum. Var mı? Var. on tane var oğlum. Tamam. Var, gidecek yeri var. <clears throat> Şurası mat mı? Şurası mat mı? H dörde git. Şurası mat. H dört mat. H üçten sonra da iki hamlede mat. Tamam. iki hamlede matımız var. Ve şu şekilde mat abi. İşte budur. Şahmat dokuz yüz doksan.